Yüzleri tanınmayacak kadar kötü. DNA testi için örnek alıp laboratuvara göndermişler. Bence görmesen daha iyi. Zaten bir şey anlayacağını sanmıyorum. Test sonuçlarını bekleyelim. O zaman her şey belli olur nasıl olsa.
Örtüyü aç.
Hilal emin misin? Çok kötü durumdalar.
Aç örtüyü. Bunlar Maraşlı ve Nevzat değil.
Emin misin?
Yıllardır tanırım ikisini de. Boyları tutmuyor her şeyden önce. Maraşlı ve Nevzat değil bunlar.
Saldırı için gelenler o zaman.
Evet. Belli ki biri bizi oyalamak istedi.
Nevzat nerede? Ne yaptın ona?
Güvenli bir yerde.
Kime göre güvenli, neye göre güvenli? Bana bak. Buna zarar verirsen senin boynunu kopartırım. Anladın mı beni?
Mahur'un yanında öyle şeyler yapacağını hiç sanmam.
Sen hele bir kılına zarar ver. Kim ne görecek, ne duyacak, ne kadar umurunda oluyor görürsün.
Biliyorum hiç umursamayacağını. O yüzden arkadaşın hala hayatta. Ama o şom ağzını açıp Mahur'a tek kelime edersen Nevzat ölür.
Sen nasıl bir kansızsın lan? Ha? İnsan kendi kardeşine, kendi ailesini ölüme terk eder mi? Hı? Karşında ne yanlış olursan ol. Yapar mı lan bunu?
Neden bu kadar öfkelisin Maraşlı? Sonuçta bana bir hayat borcun var. Yalan mı? Seni kurtarmasam o evde çoktan yanıp kül olmuştu.
Ulan o yangını çıkartan sensin zaten. Sıkma benim canımı.
Bana bak, yavaş konuş. Mahur gerçekten duyacak. Her şeyi anlatmak zorunda kalacağız. Sevdiği adamın istihbaratçı olduğunu, ailemizin başına gelenlerin bütün başına gelenlerden onun sorumlu olduğunu Necati abisi söyleyince Mahur nasıl üzülecek? Çok yazık. Çok yazık çünkü bu sırrı daha ne kadar içine tutabilirim hiç bilmiyorum.
Ölmeme izin verebilirdin. Beni o yangından çıkardın. Ne istiyorsun benden? Söyle.
Nerede kaldı bunlar?
Şimdi gelirler Necati Bey. Sağ salim getireceklerdir kardeşinizi.
İnşallah. Efendim? Mehmet İnce yaşıyormuş. Sen böyle mi iş yapıyorsun? Eğer Mehmet İnce'nin nerede olduğunu 24 saat içinde öğrenmezsen seni de kardeşini de öldürürüz. Kahretsin. Alo. Mahur'la beraber Maraşlı ve Nevzat'ı da alın. Ne istediğimi söylemek için daha erken. Bence sen bunu bir tatil gibi düşün. Hı? Dinlen, iyileş, gücünü topla. Çünkü sonra lazım olacak.
Benim şu hayattan öğrendiğim bir şey varsa, şantajın ve tehdidin kimseye uzun ömür getirmediğidir.
Getirmeyecek zaten. Hayatını seni çok sevdiğim için kurtardığımı sanmıyorsun herhalde. Bana lazımsın Maraşlı. İstediklerimi elde etmek için bana lazımsın. Bence bu fırsatı iyi değerlendirmeliyiz.
Nasıl yani? Hangi fırsatı?
Yani karşımızda gelecek vadeden bir ilişki var. Evet, tamam. Biraz zor günlerden geçiyor olabiliriz. Ama madem buradayız, bence bu birkaç günlük tatili birbirimizi daha yakından tanımak için harika bir fırsata çevirebiliriz. Ha Maraşlı?
Vallahi ben ikinizi de gayet iyi tanıyorum.
Öyle mi? Ne dersin Maraşlı? Mahur haklı mı? Sence bizi gerçekten iyi tanıyor mu?
İnsan tanımadığını nasıl sevecek? Değil mi?
Doğru. Doğru söylüyor.
Ben dışarıdayım.
Savaş Bey,
Gel Suat gel. Abime ulaşamıyorum. Bu mutlu günümüzü ayrı geçiriyor olmamız hiç hoş değil.
bilmeniz gereken bir durum var.
Necati'ye bir şey mi oldu?
Yok, yani abinizden haberim yok.
Ne o zaman Suat, ne?
Maraşlı ölmemiş olabilir.
Ne söylediğinin farkında mısın Suat? Bak bu senin hayatına mal olabilir. Şimdi çok dikkatli ol ve devam et.
Polis evden iki ceset çıkarmış. İkisi de erkek.
Mahur?
Mahur yok. Diğer iki cesetin teşhisi yapılmamış. Eğer Mahur oradan çıkmışsa Maraşlı ile adamı da çıkmış olabilir.
Nasıl çıkacaklar Suat? Adam yaralıydı. Dört taraftan ateş altına alındı. Nasıl çıkacaklar?
Bilmiyorum Savaş Bey, araştırıyorum.
Araştırıyorsun.
Biz gittikten sonra birileri onları oradan çıkarmış olabilir. Belki de cesetlerini çıkarmışlardır. O yangından sağa çıkma şansları yok çünkü.
Kim çıkaracak ki Suat? Kim biliyordu ki bizden başka orada olduklarını?
Kimse. Sadece Necati Bey.
Git Suat.
Bizim hemen Necati Türel'i bulmamız lazım.
Eve, hastaneye, her yere baktırıyorum. Ama Necati'yi almak her şeyi riske atabilir. Savunmaya geçen bir Necati daha tedbirli, daha acımasız olacaktır.
Almalıyız demedim, bulmalıyız dedim. Nevzat ve Maraşlı hala onun elinde olabilir, farkında mısın?
Savaş'ın almadığı ne malum?
Savaş böyle planlar yapacak birisi değil. Üstelik Mahur Türel de ortalıkta yok. Savaş Nevzat ve Maraşlı'yı almak istese niye evi yaksın? Görmedin mi çatışma izlerini?
Necati zaaf gösterdi diyorsun yani.
Hayır, zaaf göstermek değil, başka bir şeyin peşinde. Önemli olan bunlar değil. Bizim acilen Nevzat ve Maraşlı'yı bulmamız lazım. İkisini de geride bırakamayız.
Hilal, Maraşlı eski eşin olduğu için bu kadar önemli.
Hayır Kemal. İşini iyi yaptığı için önemli.